Gerçekten bir karşılaşma nasıl bu kadar kötü geçer, izleyin. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle top koyduğum zaman keşke biraz daha gelmesini bekleseydim ama. Neyse, şuradan şuna tak. Şuradan bombayı salmayı düşünüyorum ve Mega Şövalye'mi çok güzel. Mega Şövalye'yi çok çok güzel bir şekilde durdurabilirim, evet. Ama şu an iksir nasıl döndürdü oğlum iksirini?
Hay anasını satayım ya.
Neyse, oradan bayağı bir gidecek. Canım. Şuradan buz gibi. Benim bayağı bayağı kötü. Oha, çok kötü gidiyor lan, çok kötü gidiyor, çok kötü gidiyor. İşte nereden işte. Ve klon attı. Klonu nasıl attı? Evet, biz şu an harbiden nanayı yemiş durumdayız ama. Sıkıntı yok.
Aynen aynen.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu an balonu salladığım zaman. Şu an herhangi bir şey kullanamaz. Herhangi bir şey. İksir yok çünkü.
Ben de olacak büyük ihtimal. Çok iyi, çok iyi. Sadece savunma öncesi. Sadece savunma. Savunma, savunma. Tak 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 tak. Tak tak tak. Çok iyi. İşte bu kadar baba. Bu kadar. Bu kadar. Şöyle emotumuzu da açalım.